Hatırlar mısınız? Eskiden dizilerde keşke zamanı gelse de izlesek dediğimiz yılbaşı özel bölümleri olurdu. Büyük bir heyecanla en sevdiğimiz dizinin en sevdiğimiz karakteriyle geri sayım yapmayı beklerdik. Hatta tahmin yürütmeye çalışırdık. Acaba bu yılın yılbaşı özel bölümünün ünlü konuğu kim olacak? 2000'ler dizilerinin unutulmaz yılbaşı özel bölümlerinden sadece bazılarını hep birlikte hatırlayalım. İlk olarak tabii ki Avrupa Yakası'ndan bahsetmek istiyorum. Yılbaşı özel bölümü dediğimizde bir neslin aklına belki de sadece Avrupa Yakası gelir. Bu dizinin o kadar tatlı yılbaşı özel bölümleri var ki içlerinden bir tane favori seçmek çok zor oldu. O yüzden gelin iki tanesine bakalım. Dizinin ilk yılbaşı özel bölümü 36. bölüm. Sertaç ve Taceddin'in Muhallebici'deki yılbaşı kutlaması için dansöz kılığına girdikleri sahne aklınızın bir köşesinde yer etmiştir. Başta Volkan org çalarken Aslı, Selin ve Fatoş dansöz oluyorlar ama sonra Cem gelip Aslı'nın dansöz olmasına izin vermiyor. Böylece bizim ikili dansöz kılığına giriyor. Tam bir 2000'ler komedisi gerçekten. Bölümün ünlü konuk sanatçıları Deniz Seki ve Tanyeli. Bu bölümde nostaljik öğeler de var. Aralarda eskiye dönüp Ata Demirer'i Zeki Müren olarak izliyoruz mesela. Bölümün ilerleyen kısımlarında Deniz Seki Sütçüoğlu ailesinin evine geliyor ve salonlarında canlı şarkılar söylüyor. Ve bölüm sonunda Ata Demirer'le sahnede düet yapıyorlar. Arkadaki yazı "Hoş geldin 2005". Sanırım benim listede kişisel olarak favori yılbaşı özel bölümüm Avrupa Yakası'nın 73. bölümü. Bu bölümde Aslı, Selin, Fatoş ve Yaprak kendi kız müzik gruplarını kurmak istiyorlar ama kavgalardan dolayı pek başarılı olamıyorlar. Bölümün ilk konuk sanatçıları tabii ki Grup Hepsi üyeleri. Benim kuşağım için yeri doldurulamaz bir nostalji. Ama bu bölümün asıl bomba konuk sanatçısı Ata Demirer'le sahnede yaptıkları Şansıma İnanma düetiyle akıllara kazınan Sezen Aksu. Bu düet her ne kadar Volkan Sütçüoğlu'nun hayali olsa da hala arada açıp YouTube'dan izliyorum. Kesinlikle keşke 2006'ya girseydik dedirten bir bölüm. Şimdi başka bir dizi olan Hayat Bilgisi dizisine bakalım. Benim yaşıtlarımın keyifle izleyerek büyüdüğü, hatta tekrarlarını bile kaçırmadan seyrettiği dizilerden biriydi Hayat Bilgisi. Sizi bilmem ama benim aklımda yer etmiş çok tatlı bir yılbaşı bölümü var Hayat Bilgisi'nin. O yüzden bu dizinin 36. bölümü olan yılbaşı özel bölümünü de listeye eklemek istedim. Rıdvan Kanat Lisesi öğrencileri yılbaşını okulda kutlamaya karar veriyorlar. Bölümün unutulmaz sahnelerinden biri öğrencilerin Afet Hoca ile birlikte, pardon, Afet Öğretmenle birlikte ellerinde çiçeklerle huzurevi ziyareti yapmaları. Törpü'nün büyük aşkı Mehmet'i hatırlar mısınız? İşte Mehmet ilk kez bu bölümde karşımıza çıkıyordu. Belki de bu yüzden benim hatırımda yer etmiştir. Hem Hayat Bilgisi'nin hem de Avrupa Yakası'nın tüm bu yılbaşı özel bölümlerinin başından sonuna kadar yılbaşı ışıltısını bize gösteriş şekli gerçekten çok hoşuma gitti. Peki sizin aklınızda kalan yılbaşı özel bölümleri var mı? Yorumlarda konuşalım. Yerli Dizi Yersiz Sohbet'ten hepinize iyi seneler.